Lokantaların sır gibi sakladığı orijinal mercimek çorbası tarifini vereceğim bugün sizlere. Mercimeğin de özünü hissedeceksiniz. Hadi başlayalım. iki su bardağı mercimeğimi nişastası gidene kadar yıkıyorum. Dupduru bir su olana kadar da yıkamaya devam ediyorum. Püf noktası yarım litre ilikli kemik suyu sıcak olarak, iki litre de sıcak su, bir tatlı kaşığı kaya tuzu. Mercimeklerimiz eriyene kadar kaynatıyoruz. Mercimeklerimiz iyice eridi. Yarım çay kaşığı da zerdeçal ilave ediyorum. Altın sarısı bir renk alması için. Hemen rengini gördüğünüz gibi sapsarı bir hale getiriyor. İstediğim koyuluk kıvamına gelince de kapatacağım. Tereyağını eritin, toz biber, pul biber. Milyonlarca kez izlenen orijinal mercimek çorbası tarifimi verdim sizlere. Üstüne de şöyle biraz limon sıkın. Sosu da var. Şöyle bir de size çorbanın kıvamını göstermek istiyorum. Ailemize de katılın. Videolarımızda birçok yemek tarifini böyle anlatımlı, ölçülü bulabilirsiniz. Bu çorbayı da denemediyseniz çok şey kaybetmişsiniz demektir. Görüşmek üzere.